Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burkay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün tek hesaplaşmada bakış açısı oynayacağım. Tara ile birlikte oynayacağım. Neler yapabileceğimizi inanın ben de bilmiyorum. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Tara ile birlikte bu map'te neler yapabileceğimizi inanın ben de bilmiyorum. Ama haritaya uygun olduğunu düşündüğüm için aldım. Ve pusanlar var. Ben de pusarak oynayacağım. Hem size de taktik göstereyim arkadaşlar. Bu taktik videomuz olsun ya. Bakın arkadaşlar, orada kutuya saldırıyor. Ben hiç ellemeyeceğim orada. Ben ulti doldurma peşinde olacağım sürekli. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle ilk taktiğimiz bu. Bak, saldırmıyorum. Bekliyorum. Bekliyorum ki böyle öyle rakiplerimizin ölmesini bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bekliyoruz. Bak oradan Max saldırıyor ona. Böyle çimenlerin arasında kalarak en büyük taktiklerden birisi arkadaşlar. Bu çimenlerin arasında bak mesela. Çimenlerin arasında kaldım kaldım, enerjiyi hop bana verdi ve öldü, çık. Ben öleceğim, çekil. Şurada bir canımı toplayayım. Böyle arkadaşlar direkt. Bak Mortis kardeş geliyor. Mortis geliyor. Bibi geliyor. Bibi öldürür onu ha Bibi. Bibi bizi de öldürür saldırsa. Allah'tan saldırmadı. İlk en önemli taktik arkadaşlar. Pusarak oynayacağız. Kupa kasmanın en büyük yollarından birisi. Bak onlar gene orada savaşıyor. Mortis'i kendime yaklaştırmamaya çalışacağım arkadaşlar. Piper bana sıkabilir. Of, Max öldü. Mesela bak buradan dördüncü olduk. En azından. Yani kupamızı kaybetmemiş olduk. Pusarak böyle devam edeceğiz. Bakalım bak, üçüncülük. Üçüncülüğe geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay, ciddi anlamda kolay. Şurada birisi pusmuştu. Neyse sorun değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kupa kasma taktikleri hakkında bilgi istiyordunuz benden arkadaşlar. Nasıl hızlı kupa kasılır, nasıl ee, bir ayda bu kadar kupa oldun gibilerinden sorular geldi. Böyle arkadaşlar. Eğer kutu alabiliyorsak tabii ki kutuları toplayalım öncelikle. Ama alamayacağımız derecede ise böyle bekliyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda da olduğu gibi. Çünkü rakiplerin ne yapacağı, ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Ki rakiplerimiz şu anda benim dört bin iki yüz yirmi, dört bin iki yüz kırk canım var. Karşıma bir Frank falan gelse ciddi anlamda alır beni. Colt alır. Çünkü uzaktan saldırıyor. Yani rakibin ne, rakibin ne çıkabileceğini bilmiyoruz. Bu sebepten dolayı hemen saldırmamıza gerek yok. Böyle arkadaşlar, e, azalmasını bekliyorum. Gaz geldikçe de biraz daha ileri geliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Sıkılmadan bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar ki oyunda az önce gördüğünüz gibi üçüncü oldum. Kupa kaybetmedim ve artı altı kupa aldım. Bakın buradan da aynı derecede çıkmayı planlıyorum. Bakın arkadaşlar.
Bak hala gazı, gaz geliyor ancak hala alanım olduğu için bekliyorum. En az beşinciliği hedeflemeniz lazım arkadaşlar. Mesela pusanlar olabilir. Girmeden önce herhangi bir yere öncelikle bir kontrol edin. Mesela bak ben onu almaya gitmeyeceğim. Çünkü Carl beni alabilir. Ben onu almaya gitseydim Carl bana saldırabilirdi. Carl beni gördü. Görmüş Carl. Carl beni görmüş. Evet. Şu Carl'ın enerjisi bir gitsin. Tamam, Carl'ın enerjisi gitti. Sorun değil. Kontrol ederek giriyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Bakın saldırmadım. Yine de saldırmadım. Carl olsun. Bakın Carl öldü. Gördüğünüz gibi beşinciliği hedeflemiştik. beşinci hatta dördüncü oluyoruz. İçeride Shelly var. Burada Shelly var. Biliyoruz yani nerede olduğunuzu. Çıkın oradan. Al sana bir ulti. Bir yere gidemezsin. Öldün. Ben öldüm. Öldürdüm. Öldürdüm. Üçüncü oldum. Yani böyle arkadaşlar. Sizlerin de merak ettiğiniz, e, merak ettiğiniz bazı, bazı soruları sizlerden de dinlemek istiyorum. Mesela arkadaşlar burada kutu var değil mi? Ben bu kutuyu alacağım. Şimdi Tara bana saldırabilir. Çünkü nerede olduğumu bile biliyor. Ben ona saldıracağım. Ama tabii Tara kaçtı şu anda. dokuz kişi var şu anda benimle birlikte oyunda. Rakiplerimiz sekiz kişi. Mesela şu bölgede birisi var arkadaşlar. Şu bölgede. Evet bakın Bull varmış. Mesela Leon'la Bull'un kapışmasını izleyeceğiz. Hiç saldırmayacağım. Leon bana saldırabilir ultisini kullanıp. Bu sebepten dolayı yer değiştiriyorum arkadaşlar. Tabii ki yer değiştirirken yine aynı taktikle kontrol ederek gidiyorum. Enerjiyi alırsa bize saldırır. Bir dakika, tamam sorun değil. Beşinci olduk. Dediğim gibi arkadaşlar beşinciliği hedefleyeceğiz her zaman. Bu arada o enerjiye kimse gitmiyor. Bir tuzak olabilir. Hemen acele etmeyeceğiz. Ki büyük bir ihtimal bir tuzak. Evet, Tara kullandı gördüğünüz gibi. Bunu, bunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Hemen saldırmayalım. Sorun değil, beşinci olduk. Yine kupa kaybetmedik. Devam. Şey diyebilirsiniz. Neden sürekli pusarak oynamayı tercih ediyorsun ya da bizlere öneriyorsun diye. Tek hesaplaşma girdiğimizden dolayı hani e, herkes tek. Saldırırız. Belirli bir yere kadar saldırabiliriz. Dediğim gibi canım dört bin dört, dört bin iki yüz kırk ve rakiplerim benden daha güçlü olabilir. Mesela şuradaki enerji kutusuna gitmeyeceğim ben. Oradan o kutuya gitmeyeceğim. Çünkü bir yerde Barley, bir yerde de gördüğünüz gibi. O neydi o? Sandy mi? Yok, Sandy değil o. Cin, cin, cin. Bak gördüğünüz gibi benim yerimi öğrendi şu anda arkadaşlar. Sürekli bana saldırmaya çalışacak. Ama tabii ki, tabii ki ben onu engellemeye çalışacağım demek kalmadı. Bak enerji almaya gitti. Beni, benim peşimi bıraktı artık. Yani adam diyor ki yukarıda birisi öldü, kötü öldü. O gazda öldü herhalde. Onu da Cine yazdı. Neden Cine yazdı bilmiyorum. Ben buradan ilerliyorum.
Bakın arkadaşlar yine aynı taktikle. Cin, Cin yine yukarılarda gezmeye devam ediyor. Ancak yine ben saldırmayacağım ona. Yine bekleyeceğim. Mesela yukarıda Pam birisiyle kavga ediyor, kapışıyor. Kavga ediyor, <laughs> nereden çıktı? Bakın enerjiyi topladı, o Pam'i orada alabilir. Ben burada yine bekliyorum. Dördüncülük, üçüncülük yine hedeflerimiz. Bakın Brock. Brock orada, e, orada Cin yok muydu? Her neyse. Mesela. Mesela bakın. Öldü. Pam öldü mesela. Cin beni çekti, öldürdü. Ve üçüncü oldum. Hiç yoktan gene iyidir arkadaşlar. Dediğim gibi hiç kupa kaybetmeden bu şekilde kupalarımızı kasabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine aynı şekilde mesela Crow bana yukarıdan saldırabilir ancak ben eğer kutuya yakınsam dediğim gibi kutuları almaya çalışın arkadaşlar. Kutulara yakınsanız hemen kutuları almaya çalışın. Mesela Piper bana sıkabilir ki uzun menzil atıyor. Bekliyor, neden bekliyor ben de anlamadım. Piper'ın bir Piper'ın niye canı azalmadı? Ha, azalıyor. Bak dediğim gibi mesela mesela aha. Şurada Crow vardı arkadaşlar bildiğiniz üzere. O saldırabilir bize. Eğer gitmediyse. Gitmiş mi Crow? Gitmediyse ölürüz zaten de. Gitmiş Crow buradan. Dediğim gibi burada bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda benimle birlikte sekiz kişi var. yedi yedi rakibimiz var. Ancak bekleyeceğiz. Acele etmemize hiç gerek yok. Sürekli dile getiriyorum bunu arkadaşlar. Çünkü kupa kasmak isteyen çok arkadaşımız var. Mesela Poco enerjiyi almış. Saldırıyor orada Mortis. Ancak enerjisi geçti tabii ki. Mortis bana doğru gelebilir. O yüzden ben Mortis'i engelleyeceğim. Mortis'i engelleyeceğim dediğim gibi. Mortis o arada kaldı, sıkıştı. Büyük bir ihtimal ölecek demeye kalmadan zaten beşincilik geldi gördüğünüz gibi. Kupa kaybetmeden çıkmış olacağız yani arkadaşlar. Mortis'in yerini biliyorum aslında. Bir Mortis'e bir saldıralım. Çünkü artık kupamızı kazandık. Riske atmaya gerek yok. Şöyle ikisini bir arada çekebilir miyim? Yapma be, ulti boşa gitti. Neyse sorun değil. Aşağıdan zaten dördüncü olmuşum artık. Crow beni öldürse de sıkıntı yok. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar yani, taktik bu. Tekrardan kupa kazanmış olduk. Ve kupa kaybetmeden oyundan ayrılmış olduk. Evet arkadaşlar, on altı kupa birden kazandık. yüz sekiz enerji oradan geldi. Hiç kupa kaybetmeden gördüğünüz gibi bütün her şeyi toplamış olduk bir anda. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kupa kasma taktiklerinin ikinci bölümü, üçüncü devamı, serinin devamı gelecek siz like attığınız sürece. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.